Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. Harika bir videoyla geldim sizlere. iki bin yirmi beşin evlilik için uğurlu tarihlerini paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Tabii ki bu paylaşım Vedik astrolojiye göre olacak. Vedik astrolojide muhurat tarihleri var arkadaşlar. Uğurlu zamanlar denilen e, ve e, bu tarihlerde nikah, evlilik yapanların çok çok e, başarı sağladıklarını gündeme getiriyor e, aslında Hintliler. E, ben de sizler için bu tarihleri ele aldım ve Vedik astrolojiye göre e, bu tarihleri, e, muhurat tarihlerini, evlilik için uğurlu zamanları, uğurlu vakitleri sizlerle paylaşıyor olacağım. iki bin yirmi beşte umuyorum ki her birinize faydalı olsun, güzellikler getirsin. Sizler de e, bu tarihleri eğer ki bu yıl içinde evlenecekler varsa yakınlarınız, akrabalarınız, tanıdıklarınız, onlarla bu videoyu paylaşarak e, tarihleri e, görmüş olur kişiler de ona göre yol izleyebilirler. E, daha mutlu, daha uzun ömürlü evlilikler için. Evet, bu e, Vivah Suhib Muhurat tarihleri nedir? Biraz bundan bahsedeyim. Vedik astrolojiye göre e, yapılıyor arkadaşlar. E, o Vedik astroloji çalışmasıdır. Öncelikle bunu paylaşayım. Ee, şimdi uğurlu tarihler belirlenip, tabii ki bunun belirlenmesi, bu tarihler Vedik astrolojide yıldızların ve nakşatralarla, e, onların konumuyla belli olan, bulunan tarihler oluyor. E, ve bu tarihler nakşatraların gezegenlerle uyumlu olmasıyla ve tabii ki yine ay nakşatrasını da içine katarak hesaplanarak bulunan e, tarihler bir nevi teknik aslında Vedik astrolojide. Peki bunun etkisi nedir? Hintliler şuna inanışları şu. Arkadaşlar, bu tarihlerde e, evlenen kişilerin, nikah yapan kişilerin e, çok fazla uzun yıllar e, evli kalmalarına ve e, mutlu ve huzurlu evlilikleri olmalarına e, bağlıyorlarmış e, bu tarihleri. E, çiftlerin çok iyi anlaştıklarını, aralarında sorun olmadan uyumlu bir şekilde evliliklerini yürüttüklerini de e, kanıtlamışlar. O yüzden e, muhurat tarihlerini her yıl e, gündeme getiriyorlar ve o tarihlere göre nikahlarını yapıyorlarmış. Ben de Vedik astrolojiyi e, sizlere sunduğum e, ve bu alanda olduğum için sizlerle bu tarihleri paylaşmak istiyorum. Eğer ki siz de astrolojiye farklı açılardan bakıyorsanız, farklı yönlerden farklı bir bakış açınız varsa E, dinleyebilirsiniz. Kanalıma abone olarak bildirimlerinizi açabilirsiniz. Daha farklı videolarımı da izleyebilirsiniz. Sevdiklerinizle de paylaşmayı unutmayın lütfen. Evet, güzel ve mutlu evlilikler için iki bin yirmi beşin tarihlerini sizlerle gün gün, ay ay paylaşacağım arkadaşlar. Not alarak ilerleyebilirsiniz ve sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Hadi bakalım iki bin yirmi beşin e, Vedik astrolojiye göre olumlu, uğurlu zamanları nasılmış? Ee, hemen e, bakmak istiyorum. Tabii ki öncelikle Ocak ayına e, başlayacağız arkadaşlar. Ocak ayında. Şimdi bir söyleyeceğim tarihler, e, bu tarihler gerçek muhurat tarihleri. Bir de eğer bu tarihlere denk getiremezseniz önereceğim muhurat, uğurlu zamanlar, günler var. E, onları da o şekilde not alırsanız sizler de çok e, verim almış olursunuz. Evet, Ocak ayında evlilik için uğurlu günler, uğurlu tarihler hangileri? Ocağın on altısı, on yedisi, on sekizi, on dokuzu, yirmisi, yirmi biri, yirmi üçü, yirmi dördü, yirmi altısı ve yirmi yedisi uğurlu zamanlar arkadaşlar. Ee, bu tarihlerde gerçek uğurlu zamanları kullanabilirsiniz. Eğer ki bu tarihleri kullanamazsanız, bu tarihlerde e, uymazsa Ocak ayı için önerebileceğim tarihler bir Ocak, on dört Ocak, on beş Ocak, yirmi beş Ocak ve yirmi altı Ocak'ı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yalnız burada sanıyorum bir saniye. Evet, January doğruymuş. Ben farklı mı diye baktım. Ee, bu tarihleri kullanabilirsiniz. Ee, eğer ki e, bu tarihlerde e, nikah yaparsanız e, evliliğiniz çok çok verimli olabilir. Ve Şubat ayına bakalım. Hemen Şubat'ın e, uğurlu zamanları ne zamanmış? Şubat ayında da gerçek muhurat tarihleri, uğurlu zamanları iki Şubat, üç, altı, yedi, on iki Şubat, on üç Şubat, on dört Şubat, on beş, on altı Şubat, on sekiz Şubat, on dokuz Şubat, yirmi bir Şubat, yirmi üç ve yirmi beş Şubat en uygun zamanlar evlilik için arkadaşlar. O tarihlerde olmazsa, Şubat ayında denk gelmezse önerebileceğim iki, iki gün var. on dört Şubat ve on yedi e, Şubat'ı e, alabilirsiniz arkadaşlar. Burada da yine e, önerilen e, tarihler arasında diğerlerine denk getiremezseniz eğer. Evet, Mart ayına bakalım.
Mart ayında peki evlilik için en uygun muhurat tarihleri neymiş? E, Mart ayında bir Mart, iki Mart, altı Mart, yedi Mart ve on iki Mart gerçek muhurat tarihleri, e, en uygun zamanlar arkadaşlar. Bu tarihlerde eğer ki e, alamazsanız, olmazsa, uymazsa önerebileceğim Mart ayı için tarihler üç Mart, dört Mart, sekiz Mart, dokuz Mart, yirmi üç Mart, yirmi dört Mart, yirmi beş, yirmi dokuz, otuz ve otuz bir Mart'ları da kullanabilirsiniz zorunluluk halinde arkadaşlar. Evet, Mart ayında da bu şekilde. Nisan'a bakalım. April. Nisan ayındaki uğurlu muhurat tarihleri neymiş? on dört Nisan, on altı Nisan, on sekiz Nisan, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi beş, yirmi dokuz, otuz Nisan uğurlu muhurat tarihleri, e, uğurlu evlilik tarihleri arkadaşlar. Bu tarihlere denk getiremezsiniz ve Nisan'da yapmanız gerekiyorsa eğer ki düğününüzü, nikahınızı, e, önerebileceğim tarihler Nisan için on Nisan, on üç, on dört, on yedi Nisan, yirmi bir Nisan ve yirmi üç Nisan'ı kullanabilirsiniz arkadaşlar bu tarihler için. Peki Mayıs ayına bir bakalım. Mayıs'taki uğurlu tarihler neymiş muhurat için? bir Mayıs, beş, altı Mayıs, sekiz Mayıs, on, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi yedi ve yirmi sekiz Mayıs'ı kullanabilirsiniz uğurlu tarihler olarak. Eğer ki bu tarihlerde yine e, denk gelmiyorsa eğer e, önerebileceğim Mayıs ayında tek bir tarih var. O da on iki Mayıs arkadaşlar. on iki Mayıs'ı kullanabilirsiniz zorunlu durumlarda. Haziran'a geçelim bakalım. Hazirandaki e, uğurlu tarihler neymiş? E, muhurat tarihleri. iki Haziran, dört, beş, yedi, sekiz ve dokuz Haziran'ı e, uğurlu tarihler olarak nikahınız için kullanabilirsiniz. Önerebileceğim Haziran ayı için zorunlu hallerde yirmi bir ve yirmi iki Mayıs, e, Haziran'ı pardon kullanabilirsiniz. E, önerebileceğim tarihler olarak zorunlu hallerde arkadaşlar. Haziran ayında da bu tarihler mevcut. Peki Temmuz ayında arkadaşlar, Temmuz ayında gerçek muhurat tarihleri yok iki bin yirmi beşte. Ee, olumlu gün, e, uğurlu gün yok nikah için. E, sadece önerebileceğim bir gün var Temmuz ayında. Eğer ki Temmuz ayında düğününüzü, nikahınızı yapmaya niyetiniz varsa yirmi bir Temmuz'u kullanabilirsiniz. Sadece o tarih, e, önerebileceğim tarih, o da zorunlu hallerde. E, diğer e, tarihlerde uğurlu günler yok maalesef Temmuz'da.
Ağustos'a bakıyoruz. Ağustos ayının gerçek muhurat tarihleri nelermiş? dört, on beş, on altı Ağustos, on yedi, on sekiz, on dokuz Ağustos, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi Ağustos'u e, nikahınız için, düğününüz için e, kullanabileceğiniz tarihler. E, önerebileceğim Ağustos'ta tarih yok. E, sadece uğurlu tarihler mevcut. E, eğer ki bu tarihlere denk gelmiyorsa Ağustos'ta erteleyebilirsiniz. Düğünlerinizi erteleme durumlarınız varsa tabii. Eylül'e bakalım. Eylül ayının uğurlu tarihleri neymiş? Gerçek muhurat tarihi Eylül ayında da yok iki bin yirmi beşte arkadaşlar. Ee, orada önerebileceğim iki tane tarih var. beş Eylül ve yirmi sekiz Eylül'ü kullanabilirsiniz zorunlu ve mecburi durumlarda. Ekim ayına bakalım. Ekim ayının gerçek muhurat tarihleri on bir Ekim, on iki, on üç Ekim, on altı Ekim, on yedi Ekim ve otuz bir Ekim'i nikah ve düğünleriniz için kullanabilirsiniz iki bin yirmi beş yılı için. Önerebilecek tarih Ekim ayında da yok. Ee, sadece gerçek muhurat tarihleri mevcut arkadaşlar. Kasım'a bakalım. Kasım'da uğurlu muhurat tarihleri, evlilik için uğurlu zamanlar hangi günlermiş? iki Kasım, üç Kasım, altı Kasım, sekiz Kasım, on iki, on üç, on altı Kasım, on yedi Kasım, on sekiz Kasım, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş ve otuz Kasım gerçek muhurat tarihleri Kasım ayı için. Bu tarihlerde yapamazsanız önerilen tarih olarak üç Kasım, on beş Kasım ve yirmi dokuz Kasım'ı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, geldik son ayımıza. Aralık ayının uğurlu tarihleri, muhurat tarihi. dört, beş ve altı Aralık uğurlu e, muhurat tarihleri iki bin yirmi beş yılının arkadaşlar. Önerebileceğim tarihler ise Aralık için on bir, on beş, yirmi yedi, yirmi bir pardon, on bir, on beş, yirmi bir, yirmi beş ve otuz bir arkadaşlar. Tarihlerini e, de de kullanabilirsiniz Aralık ayında önerebileceklerim arasında. E, evet, bir yılı bitirdik. Bütün yılın ay ay e, hangi tarihleri, hangi e, günleri bu alanı destekliyor. Bu alanda çok başarılı olur. Evlilikleriniz için daha uzun soluklu, daha sorunsuz, problemsiz gitmesini isteyenler için paylaştım. E, bu tarihleri kullanırsanız çok çok daha uzun soluklu ve uzun ömürlü evliliklere imza atabilirsiniz arkadaşlar. Dilerim ki her biriniz için faydalı olsun. Attığınız, iki bin yirmi beşte attığınız bütün imzalar ömrünüzün sonuna kadar devam etsin sorunsuz, problemsiz bir şekilde.
Evlenecek olanlara şimdiden çok çok mutluluklar diliyorum. Umuyorum ki ben de bir vesile olmuş olurum sizin evliliklerinizde. Ee, tekrar ediyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayınız. Eğer ki Vedik astrolojiye ilginiz varsa, merak ediyorsanız e, bir ücretsiz Vedik Astroloji WhatsApp grubum var arkadaşlar. Oranın linkini de videonun altına bırakacağım. Sabitte e, katılmak isterseniz aramıza, bu yolculuğa devam etmek isterseniz benimle e, grubuma sizleri de davet ediyorum ve bekliyorum. Aramıza katılabilirsiniz. Altta bıraktığım linkten arkadaşlar. Evet, Muhurat tarihlerini paylaştık. iki bin yirmi beşin e, inşallah güzel güzel imzalar atılsın. Ömür boyu sürecek imzalara e, ve birlikteliklere, ilişkilere imza atarsınız diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.